Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel önceki günü menajerlik şirketine çıkarken görüntülendi güzel oyuncumuz. Basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet eden Hande Erçel, Bensu Sural'la çıktı Amerika tatili sorulunca çok güzel geçti. Kız kıza kafamıza göre çıktık, eğlendik, yürüdük, güzel yemekler yedik ve döndük, söyledi güzel oyuncumuz. Erçel'e sevgilisi Kerem Bürsin sarhoş olduğundan soyunuyorum sözleri de hatırlatıldı. Oyuncu size denk geldi mi sorusuna şöyle yanıt verdi. Yok, hiç gelmedi, ben o konuda konuşmayayım, kendisi konuşsun, söyledi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.